Evet. 1719'larda yapılmış, 17'da yapılmış Paşa Camisi ve hamamı. Hamam şu kenar tarafta. Evet, burada. Buradan geçiş var mı bilemiyorum. Ama sorduğumuz arkadaş bunun hala aktif olmadığını söylemiş idi. Geçiş yeri var mı? Eski tuvalet yerleri de şu ara olsa gerek. Evet. Evet, hamam kısmı bura. Caminin minaresi. Evler bitişik. Bir de Ali Paşa ve herhalde kendi aile fertleri için de bir türbe var burada. Burası yeni
Yahudi yıldızı var, görüyor musun?
tuvalet vesaire. Hocam Siyon Yıldızı ya hocam. Onu kullanırız hocam.
Süleyman, Süleyman camilerde çok bizim.
Süleyman Yıldızı. Davut Yıldızı diye bizde de kullanılır hocam.
Doğuda camilerde var.
Evet.
Ya bu son 100 yıldır şey oldu biraz. Böyle yani düşman.
Evet. Türbemiz burası. Ali Paşa ve aile fertlerinden birisi olabilir belki. İşte caminin arka kısmı. Hemen orayı da alalım. Diğer camide birkaç mezar taşı vardı ama burada herhalde kalmamış gözüküyor. Burası türbe kısmı, caminin iç kısımları.